Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar endeksimiz son dönemlerde düşüş içerisinde ama bu düşüşlere rağmen yükselen bir sektör var. Hatta borsamızın en büyük tehditlerinden biri sayesinde yükselen bir sektör var. Bu da sağlık sektörü. Buradaki güzel bilançosu gelen bir tane arkadaşlar hisseyi açıklayacağız, konuşacağız. Ki o hisse sektöre rağmen düşüş yaptı, daha makul fiyatlara geldi. Videoya geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız ve bildirimleri açıp yorum yapmanız. Ayrıca daha fazla içerik, canlı yayınlar ve diğer özel içerikler için katıl tarafına gelebilirsiniz. Şimdi endekse çok bulaşmak istemiyorum. Endeksi sonra anlatırız. Biz biraz daha hissemize geçelim. Selçuk Ecza Deposu. Son dönemlerde sektör arkadaşlar biliyorsunuz işte Nil Nehri virüsü olsun, maymun çiçeği olsun birçok e, virüs var piyasalarda. Bunlar endeksimizi ve dünya endekslerini tehdit ediyor. Daha dünya endeksi bundan etkilenmese bile özellikle ilerleyen dönemlerde tehdit etme ihtimali ekonomistler tarafından konuşuluyor. Bu daha çok böyle durumlar e, sağlıkçılardan çok ekonomistin ilgisini daha çok çeker. Çünkü dünyada biliyorsunuz ki para sağlıktan çok daha değerli bir şey. En azından büyük oyuncular için çok fazla insan sağlığı umurlarında değil. O yüzden arkadaşlar bu Selçuk Ecza Deposu'nun durumu birazcık tuhaf. Dünyadaki sağlık hisselerinde ve Türkiye'deki sağlık hisseleri artarken bu hisse biraz daha geçmişteki yaptığı artış sayesinde güzel de bir artış yapmıştı. Bir ay içerisinde yüzde kırk birlik bir artış yaptı. Onun da etkisiyle son dönemde düştü. Ve daha alım için makul noktalara geldi. Yeni bilançosunun gelmesiyle beraber tekrardan yükseliş yaptı. Gün içerisinde kırk sekiz yirmi iki gelen Selek Selçuk Ecza Deposu şu anda elli üç buçuk T L civarında işlem görmeye devam ediyor. Teknik olarak baktığımızda R S I seviyesi pozitif. Yanlış şey aldık. R S I seviyesi pozitif sinyal veriyor. C C I ve M A C D seviyeleri de pozitif sinyal veriyor ki dip seviyeye geldiği için bu bilanço gelmese bile bugün olmasa da yarın hissemizde bir yükseliş gelecekti. Neredeyse dibin dibi noktaya gelmişti. Bundan sonrası için orta uzun vade ve kısa orta vadede arkadaşlar gerçekten potansiyelli bir teknik sunuyor gibi duruyor karşımızda. Bunun dışında diğer teknik göstergelerde hareketli ortalamalarda tam bir yükselişe geçmese bile bir toparlama olduğunu, hafiften sinyallerin pozitife doğru geçtiğini bizlere söylüyor. Hissemizin özellikle buradaki elli sekiz T L bandını kırabilirse altmış bir altmış iki T L bölgesine kadar potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz.
Diğer sektörde birçok hissemiz arttı. Selek bunlara göre daha düşük çarpanlı bir hisse ama buradaki diğer şirketlerimiz de özellikle uzun vadede mantıklı. Daha önce de söylediğim gibi sağlık ve savunma sektörü krizler ne olursa olsun önlerinde arkadaşlar ne çıkarsa çıksın az ya da çok artmaya devam ederler. Diyeceksin ki Aselsan yükselmiyor. Bir gün yükselir. Savunma ve sağlık sektörü peyderpey peyderpey de olsa büyük krizlerden çok fazla etkilenmeyen bir hisse. Bugün bu arada Rıtalp'la tavan yaptı. Bunu da incelemek istiyorum. Rıtalp hissemizde e, bu dönemde çok artan bir hisse. Gün içi tavanda da kapattı. Yani burada yedi Ağustos'ta on T L civarındayken daha yirmi gün içerisinde hisse yüzde yüz on iki artışla iki nokta bir katı fiyata ulaştı. Ve gün içinde arkadaşlar kendi rekorunu kırarak rekor seviyelere ulaştı. En azından buradaki son dört yıllık rekor. Daha önce iki bin yirmi döneminde pandemiyle beraber hisse bakın burada bir T L civarlarından yirmi sekiz T L civarlarına geldi. Katıl canlı yayında da söylediğimiz gibi kendisi laboratuvar hissesi olduğu için pandemi dönemlerinde buradaki çok sert artışına rağmen büyük bir pandemi olursa daha da fazla artmaya devam edecek. Kısa vadede riskli ama uzun vadede bence çok güzel bir hisse. Ki burada gördüğünüz gibi çarpanları F K'sı yüksek olsa bile P D D D oranı aşırı yüksek değil, daha makul bir hisse. Kısa vadede bir şey söyleyemem. Kısa vadede bir yatırım tavsiyesi veremem. Tahtacın dersi olur. Ama uzun vadede özellikle pandemi olursa bu hisse kadar artabilecek hisseyi bulmamız gerçekten çok zor. iki bin yirmi ikide yirmi sekiz T L'yi gören hisse son dört yılda enflasyonun uçuşa geçmesiyle beraber çok daha yüksek noktaları görebilir. Hatta buna şurada bakmak istiyorum. Daha net görürsünüz bu şekilde. Dolar bazında baktığımızda pandemide hisse üç yetmiş dolarları görmüştü. Şu anda ise biz sadece sıfır altmış dolar civarındayız. Yani büyük bir sağlık krizinde bu hisse kadar artabilecek hisseyi bulmamız gerçekten çok zor. İkinci çeyrek bilançosu geldiğinde bu hisseyi tekrardan analiz edeceğiz. Şimdi Selek hissesinin derinlik tarafına baktığımızda daha büyük bir yükseliş arkadaşlar şu anlık zor gözüküyor. Güzel bir artış yaptı ama yarın bu artış tekrarlamayabilir. Yani güzel bir, e, gerçekten bilançosu var, güzel bir artışı var ama alış tarafına derinlik biraz zayıf. Gün içinde Philip, Strat, Ak, Halk ve Yapı Kredi aracı kurumları almış. Yatırım finansman ahlatçı satmış. Daha çok ben bugünkü yükselişi bir tahta yükselişine bağlıyorum. Tahtacılar gördü bilançoyu, arttırabiliriz. Sağlık sektörü güzel durumda. Selek hissesi dip durumda, arttıralım dediler. O yüzden yarın için artışlardan emin değilim. Ama daha orta vadede bence Selek hissesi biriktirilebilir bir hisse.
Ama yani pandemilerde benim tercihim Rıtalp'tır, onu da söylemiş olayım. Bunun dışında e, son haftalık takaslarda şeker iş mal boşaltırken ahlatçı yatırım fonları topluyor. Son iki günlük takasta ise Marbaş, Yapı Kredi, İş, Tacirler, Global ve diğer pay topluyor. Ahlatçı Deniz'de pay çıkışı var. Yani bu tahtacılar orta vadede bu hissenin artacağını düşünüyor. Genel tahtacıların yorumunun bu olduğunu düşünüyorum. Selek hissesinin orta vade toplanmasını yatırım tavsiyesi olmadan güzel bir karar olduğunu düşünebiliriz. Ayrıca bilançolarda yine yüksek F K'ya sahip olsa bile Rıtalp gibi, bakın Rıtalp'ın da F K'sı çok yüksekti. P D D D oranı anlamında bir yetmiş beş bir oran, gayet uygun bir oran. İlerleyen dönemlerde artış imkanı var. Şimdi sen bana soracaksın Rıtalp mı Selek mi? Benim tercihim kısa vadede emin olmamakla beraber Rıtalp olur. Aradaki fark şu. Evet, ikisinde çarpanlar ucuz ama biri otuz üç milyar T L değerinde, biri iki nokta iki milyar T L değerinde. Ben tercihimi Rıtalp'tan yana kullanırdım uzun vadede. Son çeyrek bilançoda ise diyeceksin ki nasıl iyi bilanço? Arkadaşlar geçen senenin ikinci çeyreği çok daha kötü gelmişti. Satış oranları daha iyi olsa bile net dönem karı anlamında geçen senenin ikinci çeyreğine göre daha iyi bir net dönem karı geldi. Diğer veriler sıkıntılı. Dönem varlık düşmüş, duran varlık artmış, net borç artışı var, finansal borç artışı var, öz kaynak artışı var. Sen yine tekrardan soracaksın, bu nasıl iyi bilanço? Bu arkadaşlar kötünün iyisi bir bilanço. Piyasa anketleri ve piyasa beklentileri Selçuk Ecza Deposu'nun daha kötü bir bilanço yayınlamasını istiyordu. Veya bekliyordu demek daha doğru olur. Beklentiye göre en azından zarar etmedi. Piyasa beklentisi Selçuk Ecza Deposu'nun zarar edeceği yönündeydi. O yüzden ben buna kötünün iyisi diyorum. Ve bu bilanço aşırı aşırı iyi olmadığı için de öyle kısa vadede bir rally yerine bu videoya ekstradan Rıtalp hissesini aldım. Onu inceleyelim ki Selçuk Ecza Deposu yerine bir alternatifimiz olsun. Bir anda hurra girelim, Selçuk Ecza Deposu uçtu falan. Selçuk Ecza Deposu kısa vadede kar alabileceğimiz teknikleri iyi bir hisse ama uzun vadede tercihim benim bu değildir. Yani bu bilançoya ben kısa vade, kısa vadede paramı teknik olarak emanet ederim ama uzun vadede o emaneti karşılayacağımı düşünmüyorum. Ayrıca daha burada birçok hissemiz var yani. Daha ucuz hisseler var ki bunun da arkadaşlar analizini yapacağım. Tüm hisselerin analizinin olduğu bir video hazırlanıyor şu an analiz aşamasında. Selek'in diğer taraflarına baktığımızda öz kaynakları borçlarına göre düşük kalmış. Özellikle kısa vade borçlarına göre düşük kalmış. Evet, dönem varlıkları fazla ama kısa vade yükümlülükleri de fazla. Şirket daha çok sen kısa vadeli bir şirket. Uzun vade pek fazla yatırım yapmıyor ki. Bir ecza deposu şirketinin de Yani sağlıklı sadece depo olarak çalışan bir şirketin de uzun vade yatırım yapmasını çok mantıklı bulmuyorum. O daha çok R T A L'ın işi. Bu ise kısa vade paramı kazanayım, çok yüksek yatırımlara gerek olmayan bir hisse. Ki bakın bunu da şurada görebilirsiniz. Geçen çeyreğe göre düşük bir finansal yatırım artışı var. Ki bu finansal yatırım artışı arttı diyeceksin. Doğru ama nakit varlıkları düşmüş. Stoklar düşmüş. Yani bu finansal yatırımları karşılayacak bir durum söz konusu değil. Alacaklar düşmüş. Çok daha yüksek bir finansal yatırım yapılabilirdi. Ben burada sınıfta kaldığını düşünüyorum Selek hissesinin. Karneye geldiğimizde bu taraftaki, bakın burada daha net bir veri görürüz aslında. üç bölü altı karlılık, bir bölü altı büyüme, dört bölü altı borçluluk var. Karlılık ve borçluluk oranları fena değil, yani kısa vadeli bir şirket ama uzun vade büyümeye çalışmadığını görebiliyoruz burada. O yüzden uzun vadeli tercihin tekrardan R T A L'dır. Bu arada yani dediğim gibi illa R T A L almak zorunda değilsin. Burada birçok tane yaz, e, şey sağlık sektörü hissesi var. R T A L, R T A L diye böyle e, illa R T A L alacak diye bir şey yok. Burada daha güzel hisseler var mı? Yani öyle açık ara farklı yok ama illa bunu almak zorunda değilsiniz tabii ki. Başka burada mesela ne var? Trilç var, fena değildir. Bunun dışına baktığımızda e, daha uzun vade S K M var. Var yani. Selek tarafında, temettü tarafında temettü dağıtıyor ama yani sadaka dağıtır gibi temettü dağıtıyor. sıfır nokta kırk beş temettürü çok fazla kar sağlayacağını düşünmüyorum. Ne uzun vadede ne kısa vadede bedelsiz yok. on dört yıldır bedelsiz vermemiş bir hisse. Akış tarafına baktığımızda önemli bir haberimiz var mı? Şu var. Ak Yatırım Selçuk Ecza için hedef fiyatını seksen dört T L'ye yükseltti. Nötr'den endeksin üstü getiriye de bir sinyal çakışı var. Bunun dışında arkadaşlar Deniz Yatırım'da tam tersini yaptı. Selçuk Ecza için on iki aylık hedef fiyatını düşürdü. altmış beş T L civarından elli yedi T L civarına düşürdü ve tut sinyali verdi. Info Yatırım seksen bir T L hedef fiyatlı araştırma listesine ekledi. Oyak Yatırım seksen üç T L hedef fiyatla model portföyüne ekledi. on iki aylık veriler bunlar. Yani hiçbir aracı kurum neredeyse bu hisseden aşırı aşırı yüksek getiri beklemediğini söylüyor. Ya fon pozisyonlarında ise fonlarda bir çıkış var. dokuz nokta yedi milyon lottan dokuz milyon lota inen bir lot çıkışı var burada. Tacirler çıkmış. Bunun dışında FIBA çıkmış. Yine tacirler ve FIBA'da iki tane daha portföyle çıkış var. Bunun dışında ziraat almış, strateji portföy almış, aktif portföy ve ünlü portföy almış. Yine fonlar tarafında bir dengesizlik var. Bu hissenin ne olacağını fonlar da karar vermiş sayılmaz. Genel olarak durum bu şekilde. Arkadaşlar burada katılım endeksine uygun. Umarım dediğimi anlayabilmişsinizdir. Kısa vadede belki ama uzun vadede bu hisse tercihim değil. En büyük sebebi de yüksek piyasa değeri ve yani kötü gelen bilançosu. Kötünün iyisi gelen bilançosu. Sağlık sektöründe birçok hisse var. Gelecekte çok daha artacağını düşünüyorum. Bir iki sene içerisinde oradaki diğer hisseleri yavaştan toplamaya başlayabilirsiniz.
Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız, ayrıca daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.